Arkadaşlarım herkese merhaba. Yepyeni bir videodan selamlar, sevgiler. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Her şey yolundadır. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz çok şükür. Şimdi arkadaşlarım, bugün günlerden çarşamba. Ben şöyle bir çayımı doldurdum. Ve de sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Hatta geçenki videolarımda e, İlknur arkadaşım işte e, BİM'e çok güzel English Home'un kahve fincan takımı geliyor demişti. E, benim haberim yoktu. O söyleyince ben de e, eğer kaldıysa bakarım diye düşündüm. Şansıma kalmış arkadaşlarım. Bir tane böyle English Home'un şu deseninde olan fincan takımını buldum. Ve de fiyatı da gerçekten çok uygundu. iki yüz lira gibi bir fiyatı vardı. Desenleri, rengi çok hoşuma gitti. Tam benlik. Şu şekilde. Ve bunu aldım arkadaşlarım. Şimdi hep birlikte bir bakalım. Evet. Evet arkadaşlarım, fincanlarımız bu şekilde. Gerçekten fiyatı çok uygun. English Home'un dediğim gibi. Şöyle nar desenli çiçekler, mavi ve beyaz üzerine yapılmış. Gerçekten çok güzel. Bu şekilde bir fincan. Biliyorsunuz arkadaşlarım, ben <laughs> fincanları çok seviyorum. Bunu da arkadaşlarım bildikleri için sağ olsunlar bana söylemiş oldu. İlknur arkadaşım. Ona da buradan selam olsun. Selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Evet. Böylelikle bu fincan takımını da almış oldum. Şimdi arkadaşlarım ne yapacağım? Ee, biraz sonra e, fasulye yemeği yapacağım. Taze fasulye. Birlikte yaparız. Evet arkadaşlarım, fincanlarım fincan dolabımda yerini bulmuş oldular. Bu şekilde koydum. Ee, alan arkadaşlarıma da iyi günlerde kullanmalarını diliyorum. İnşallah iyi günlerde, güzel günlerde kullanalım.
Sizler nasılsınız arkadaşlarım? İnşallah herkes çok iyidir. Evet, bu aralar biliyorsunuz arkadaşlarım, havalar bir ısınıyor, bir soğuyor, bir yağmur derken e, ne giyeceğimizi de şaşırıyoruz. Bazen hastalanıyoruz. Bir bakıyoruz böyle hava birden yağmur yağıyor, kapanıyor falan. Aman arkadaşlarım, sizler de çok dikkat edin. Gün içerisinde belli olmuyor. E zaten Nisan'ın sonuna da geldik. Şurada Mayıs'a çok az kaldı. Bugün ayın kaçı? Ee, otuzu tabii ki. Bugün otuzu, yarın bir Mayıs. Evet. Buradan da arkadaşlarım yarın bir Mayıs İşçi Bayramı. Bütün emekçilerin gününü kutluyorum. Şimdiden bütün annelerin, bütün çalışanlarımızın günü kutlu olsun. Evet arkadaşlarım, fasulyelerimi çıkardım. Şimdi bunları bir güzel kıralım birlikte. Ondan sonra yemeğimizin yapımına tam olarak başlayalım. Arkadaşlarım ben e, fasulyemi doğramıyorum. Bu şekilde daha çok seviyorum. Özellikle doğramıyorum. Sanki tadı değişiyor gibi geliyor. Böyle daha lezzetli buluyorum. Sizler ne yaparsınız? Fasulyelerinizi doğrar mısınız? Ee, yoksa benim gibi kırar mısınız? Arkadaşlarım ben çoğunlukla yemekleri bu şekilde ayakta yaparım. Asla oturmayı sevmiyorum yemek yaparken. Sanki gücümü alamıyormuşum gibi geliyor oturduğum yerden. O yüzden sürekli ayakta yaparım. Yani börek bile açsam ayakta açıyorum arkadaşlarım. Bu şekilde alışmışım.
Salçasız yapıyorum. Salça kullanmıyorum. Domates doğrayarak domatesin soğanını doğruyorum. Asla salça koymuyorum. Hani onun da tadı bir başka oluyor belki ama bu bize biraz ağır geliyor. Biz bu şekilde daha sade, daha hafif buluyoruz. Arkadaşlarım yeni bıçağımızı da çıkardım. Biliyorsunuz ben hemen kullanmayı çok seviyorum. Şimdi soğanımı soydum. Bir güzel doğrayalım. Fasulyemi de yıkadım arkadaşlarım. Ben fasulyemi kırdıktan sonra yıkıyorum. Sizler fasulye yemeğini nasıl pişirirsiniz? Mesela salçalı, salçasız, sarımsaklı. Çoğu arkadaşım da mesela sarımsak atar içerisine. Artık zevk meselesi. Herkes hoşuna gittiği gibi yapıyor yemeklerini. Evet arkadaşlar, bu bıçağım da gerçekten güzel çıktı. Gayet doğraması başarılı. Ben yemeklerde arkadaşlarım soğanı çok küçük tutmaya çalışırım. Çok iri doğramamaya çalışırım. Çocuklar bu şekilde daha çok seviyor. Çok belirgin gördüler mi çok hoşlarına gitmiyor. Bu da küçük çocuğu olanlar için bir tüyo olsun. Yani küçük doğradığımız zaman biraz eriyip gidiyor ya arkadaşlar. O yüzden çocuklar sanki daha rahat yiyormuş gibime geliyor. Evet, bunu da şöyle bir kabımıza alalım. Domatesini de doğrayayım. Ondan sonra yapımına geçelim arkadaşlar.
Gözlerim sürekli yaşarır soğana karşı. Gerçekten bu konuda her zaman zorlanırım. Arkadaşlarım, kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bunu hatırlatmak istedim. Ee, bildirim zillerini de açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Evet arkadaşlarım, ben şimdi diğer domatesleri de doğrayayım. Yine görüşürüz. Şimdi arkadaşlarım tenceremi ocağıma koydum. Şimdi en altına taze fasulyelerimi yerleştireceğim. Kat kat. Daha sonra soğanım, domatesim. O şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Evet, sizi daha yakına alayım arkadaşlarım. Evet. Şimdi arkadaşlarım fasulyemi dediğim gibi bu şekilde altına yerleştirdim. Daha sonra soğanımı koyuyorum.
Soğanı arkadaşlar bir orta boy şeklinde doğradım. Ben dediğim gibi çok e, soğanı çok büyük doğramıyorum, küçük doğruyorum. Çocukların e, yeme şekline göre. Daha sonra da domatesimi, bu da arkadaşlarım üç tane falan orta boy domatese bedel. Domates de ekliyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Şöyle bir buçuk ölçü kadar yeterli geliyor. Bir de arkadaşlarım ben bir tane küp şeker ilave ediyorum fasulyeye. Onu da atıyorum. Evet, yağımı da zeytinyağlı yaptığım için arkadaşlarım yağını da şöyle zeytinyağı ilave ediyorum. Hı. Birazcık yağını bol kullanıyorum. Şimdi ocağımın altını açabilirim. Evet. Şimdi arkadaşlarım şöyle sizi daha yakın almak istiyorum. Yemeğimiz bu şekilde görünüyor. Hemen kapağımı da kapıyorum. Biraz şöyle sulanmasını bekleyeceğim. Çok az, hatta neredeyse yok gibi bir şey arkadaşlarım. Ben çok fazla biliyorsunuz sulu yapmıyorum yemekleri. E, gerekli görürsem çok az e, su ilave edeceğim. E, gerekmezse de hiç ilave etmeyeceğim. Kendi suyuyla pişme, pişmesini istiyorum. Arkadaşlarım yanına da hemen pilav koydum. Şöyle pirinçlerimi güzelce kavurdum. Şimdi suyunu da ilave edelim.
Evet, kapağını şimdi kapıyorum. Gelelim fasulye yemeğimize bir bakalım şöyle. Evet, gayet de sulanmış arkadaşlarım. O yüzden ben su ilave etmeyeceğim. Bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlarım, yemeklerim ocakta pişerken şöyle ben de yeni fincanlarımla bir kahve yapayım dedim. O halde hadi bakalım. Bir yanda yemeklerimiz pişiyor arkadaşlarım. Bir yanda kahvemiz. E daha ne olsun? Çok şükür. Bu tepsimi çıkardım arkadaşlarım. Hemen fincanları da şöyle yerleştirmek istiyorum. Evet. Şöyle bence arkadaşlarım gayet güzel ve de uyumlu oldu. Arkadaşlarım şöyle yeni aldığım şekerliğime de kurabiye koymak istiyorum. Bakalım nasıl duracak. Hep birlikte bir bakalım. Bence arkadaşlarım görüntü gayet güzel oldu. Şöyle daha yakından da göstereyim. Sizler nasıl, beğendiniz mi?
Ben şu görüntüyü gayet beğendim. Demek ki e, kahve, yan, e, kahve yanlarında veya çay yanlarında kurabiyelik, e, drajelik olarak da kullanılabilecek bir ürün. Evet, bu arada kahvelerimiz oldu. Hadi bakalım hemen dökelim. O halde arkadaşlarım bize afiyet olsun. Sizlere de şimdiden afiyet şifa olsun. Arkadaşlarım yemeğimiz pişti. Şöyle servis tabağına da aldım. Pilavımdan hemen yoğurdumdan da koydum yanına. Bir de yanına salata yaptım. O zaman arkadaşlarım bizlere afiyet olsun. Sizlere de şimdiden afiyet şifa olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.